Video açtım.
Ben de açtım.
Aldım video, aldım. Devam et.
Rapor ver.
Görev tamamlanamadı.
Çok güzel çıktı, çok güzel.
Kaybet.
Ha.
Beyler küfür yazmayın bir zahmet. Videodayım.
Yok yok.
Aman aman diyor ya.
Tamam, konuşmayın. Video açık.
User joined your channel.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Kara Panter yedi Uber Show. Videoda izliyorsunuz arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz üzere bakın. İyi izleyin şimdi. Döndüğü gibi tek atıyor herkese. Evet, Kara Panter izlediniz. Çok net çıktı.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Gel lan aradan geldi.
Görev tamamlanamadı.
Evet, Kara Panter izlediniz beyler.
Kaybet.
Gereğinin yapılmasını rica ederim.